Herkese merhaba dostlar. yirmi Şubat Pazar yine bir İzmir programıyla bir aradayız. Bugün herkese hayırlı pazarlar diliyorum arkadaşlar. Bugün İzmir'de dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşuyla birlikte saat üçü çeyrek geçe birinci altılı, dördüncü koşuyla birlikte de saat beşte de ikinci altılı start verecek. Yine gündüz de yine Adana programı vardı. Yine yedi altı koşuluk, ben yine Adana yorumlarımı da yine bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibinde yapabilirsiniz. Her iki programda da bugün gerçekten çok keyifli bir müsabakalar bizi bekliyor. Ben yine İzmir için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında yine İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir'de bugün gerçekten çok güzel bir ikramiye verebilir. İzmir'de birinci koşu saat üçü çeyrek geçe şartlı dört bir yarışla dört yukarı İngilizlerde iki bin metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabii iki numaralı Neos. E, Safkan son iki yarıştır banko vermiştik, biz de yanıltmadı bu önemli Yanaguska temsilcisi yine Muhammed Mir Bilgin idaresinde en şanslı safkandır. Muhakkak kuponlarda ilk şanslı safkan olarak göze çarpıyor. Zaten bu grubu daha önce geçmişti. Yine baktığım zaman çok güzel bir derecesi var. Safkan'ın yirmi üç nokta dokuz gibi mükemmel yakında bir düzlük sprinti var. Safkan'ı öncelikle değerlendirelim ama bugün biraz daha e, stil rakipleri var ki bunlardan bir tanesi dört numaralı Bozdağ Bey'i, önemli bir aftermarket temsilcisi. Zaten İstanbul'da koşuyordu. Bugün İzmir'e getirildi ki Gökhan Kocakaya idaresinde bugün muhakkak e, kuponlarda şans verilmeli ve daha sonra beş numaralı Deve Adam'dan da yine çok ters bir koşu gelebilir. Görkem Özçelik idaresinde muhakkak deneyeceğimiz bir diğer safkan olarak göze çarpıyor. Yani iki numaralı Neos'tan yine çok çok iyi koşu gelecektir. Rakibi noktasında da dört ve beş numaralı safkanlarında yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkanlar olarak göze çarpıyor. Aslında ben burada bir numara Domra'ya da şans verecektim ama yaş artık ilerledi. Safkan artık performansı biraz daha düşük. O yüzden bugün bu safkana şans vermeyeceğiz. iki, dört ve beş numaralı safkanlar yeterli olacaktır. Geldik ikinci koşuya, şartlı iki bir mücadele olacak. üç yaşlı İngilizlerde bin dört yüz metre kumda da beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii bir numaralı F M I Hawk yine Erhan Aktuğ idaresinde bu önemli Fast'ına Famous temsilcisi son yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Bugün yine uygun grupta koşacak safkan öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Safkanın rakip noktasında üç numaralı Night Fury yine Mohsin Ok idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını burada geri çevirmeyecektir ve önemli bir Scarface temsilcisi iki numaralı B-Strike yine Nevzat Avcı idaresinde çok tehlikeli olacaktır. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkan olarak göze çarpacak. Yani bir numaralı Efe Mike, iki numaralı B-Strike ve üç numaralı Night Fury arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka. Bu üç safkan yeterli gibi gözüküyor.
Geldik üçüncü koşuya, Cantant Race koşusu var. Yani kısa vade yedi bir yarış, dişilere de has bir yarış olacak ki üç yaşlı İngilizlerde bin altı yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii ben bu grupta yine bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da iki numaralı Thunder Jest olacak ki Gökhan Kocakay ile artık bütünleşti safkan, son üç yarış, son iki yarışlarını bize banko olarak verdik. Bizi yanıltmadı. Ben birincilik serilerine devam edecek düşüncesi içindeyim. Çünkü iki numara Thunder Jest gerçekten orta mesafenin e, çok iyi koşuyor. Zaten form durumu çıtası da en yüksek durumda. Gerçekten çok iyi durumda. yirmi üç nokta bir gibi mükemmele yakında son dörtlü sprinti var safkanın. Uygun bulduğu bu grubu, geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçmesini bekliyorum ve günün ilk bankosu olarak üç iki numaralı Thunder Jest'i burada öneriyorum. Dördüncü koşu aynı zamanda altılı ganyanın da başlangıç ayağını oluşturuyor ki handikap on beş bir mücadele var. Yine Döhöv e, dört yukarı atlarda bin dokuz yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabi burada güzel de bir ganyan elde edebiliriz. İlk şans safkanın burada dört numaralı Gül Baba olacak ki ne zaman bir patlama yapacak ben de çok merak ediyorum. dört numaralı Gül Baba çok kalite bir safkan, e, önemli bir pedigri ama safkan biraz geç açıldı. Bugün Mehmet Kaya idaresinde çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Bunu başarabilir, muhakkak denenmeli, ihmale gelmeyecek safkanlardan bir tanesidir. dört numara Gül Baba ileride kısa vade ve grup yarışlarında da e, görebileceğimiz bir safkandı ama biraz e, performans olarak düşük e, safkan ileride neler yapabilecek yine yarış içerisinde takip safkanım olacaktır. Rakip noktasında yine üç numaralı Bükentay yine Nevzat Avcı idaresinde önemli bir Özgün Han temsilcisi uygun bir grup yakaladı. Yine iki numaralı Ahmet Ali Mustafa Çeki idaresinde yine son yarışını kazanan altı numaralı Hasan'dan yine çok ters koşu gelir. Yine Muhammed Mir Bilgin idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yani dört numaralı Gülbaba'yı biraz daha ön planda tutsam da rakibi noktasında iki, üç ve altı numaralı safkanlarında yine değerlendirilmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik ikinci altının ikinci ayağına maiden bir yarış var. Yine Döhöv dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki baktığımız zaman çok zor, bir o kadar da dengeli mücadele aslında. Hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama ilk şans safkanım önemli bir ta Altaha temsilcisi Hüseyin Şimşek'le altı numaralı Temel Kan olacak ki bu önemli Baba Mevlüt temsilcisi son ikinciliğinde kıpırdandı. Yine muhakkak kuponlarda şans verelim. Safkanın rakibi noktasında yedi numara Uçan Berk yine Çetin Ok'la çok ters bir koşu gelebilir. Yine beş numaralı koruyucudan yine muhakkak e, iyi bir koşu gelecektir. Nevzat Avcı'yla son çalışmasını tamamlamıştı. Yine ilk defa koşacak olmasına rağmen ben yine iki numara Demir Anı'nda Görkem Özçelik idaresinde değerlendirilmesini gerektiğini düşünüyorum. Ve son olarak da üç numaralı Fış Fış yeterli olacak gibi gözüküyor.
Yani altı numara Temel Kan'ı biraz daha ön planda tutsam da rakibi noktasında iki, üç, beş ve yedi numaralı safkanlarında muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü ana grup üç bir mücadele var. Yine Döhöv dört yaşlı Araplarda bin dokuz yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aynı zamanda İzmir Vali koşusu çok keyifli bir mücadele bizi bekliyor ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da iki numaralı Canmet olacak ki bu önemli Bodrum temsilcisi Özcan Yıldırım'la bütünleşti. Zaten safkan ilk daha koşmadan e, tay satışlarında e, safkanı demiştim ki bu çok önemli bir pedigri. Bodrum Nene Hatun çok önemli, İzmir'de ün yaymış anne kanatından çok önemli bir safkan ki baba kanatından da Tamerinoğlu ileride, ileride grup yarışlarının bütün kupalarının sahibi olacak demiştik. E, çok beklentiler yüksekti. E, safkan dört yüz milyar gibi bir e, satış bedeline satılmıştı. Artık e, gereken şeyleri de zaten yapıyor. iki numara Canmete bugün uygun bulduğu bu grubu ben bir kez daha geçeceğini ve finişi göreceği düşüncesi içindeyim. Aslında altı numara Gündüz Düşü de burada var ama safkan son altı yarışını kazandı ama çok çok daha e, hafif gruplarda kazanmıştı. Bugün stil rakipleri var. Bugün iki numara Can Mete'yi e, safkan demek ki altı numara Gündüz Düşü'nün bu son birinciliklerine son verip İzmir Vali koşusunu kazanacaktır düşüncesi içindeyim. Günün ikinci bankosu olarak iki numaralı Can Mete'yi burada öneriyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana şartlı beş bir mücadele var. beş yukarı Araplarda iki bin yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabii iki numaralı Aslan Soylu bugün Gökhan Kocakaya dersinde çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Bomboş bir kilosu var. Bunu da muhakkak e, e, kuponlarda şans verelim. Bunu da başarabilir iki numaralı Aslan Soylu ama ben yine dışa açılırsa üç numaralı Ildırlı'nın da Muhammed Mir Bilgili dersinde sonlarda güçlü gelebileceğine inandığımdan ben bu safkanı da kuponlara yazması gerektiğini düşünüyorum. Yani iki ve üç numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir mücadele. Yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da bu zorlu koşuda değerlendirebilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yana Fehmi Simsaroğlu koşusu var. Yani grup üç mücadele üç yaşlı İngilizlerde bin dokuz yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Aynı zamanda çok keyifli bir mücadelede bizi bekliyor ki ben burada ilk şans safkanım dokuz numara Warden Clive olacak. Bu önemli Victor Galop temsilcisi artık İzmir'i benimsedi. Bugün Gökhan Kocakaya dersinde uygun da bir grup yakaladı. Her an için bu grubu değerlendirebilir. Son üçüncülüğü ağır gruptaydı. Bugün e, son üçüncülüğe göre biraz daha uygun bir grup yakaladı. Öncelikle değerlendirelim. Safkan'ın rakip noktasında beş numaralı Jason Borne yine Mustafa Çeki dersinde bu önemli Kaneko temsilcisinden çok ters bir koşu gelebilir. Son üçüncülüğü birincilikle e, önemli bir derecesi var. Safkan'ı muhakkak deneyelim.
Yine rakip noktasında yedi numara Pico Pico yine Özcan Yıldırım idaresinde ve ben son olarak da dört numara Grand Treasury'in Nevzat Avcı idaresinde bir sürpriz şansı bulunduğunu düşünüyorum. Yani dokuz numara Warding Cliff'ten çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında özellikle beş, daha sonra dört ve yedi numaralı safkanlarında muhakkak denenmesi gereken bir yarış gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, maiden bir yarış var. Yine Döhöv dört yaşlı Araplarda bin dört yüz metre kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi yine baktığımız zaman zor, birbirlerine çok fazla üstünlük sağlayamamış düşük seviyede olan safkanların yine bir araya geldiği bir yarış. Yani e, safkanlar burada gerçekten dediğim gibi güzel de bir ganyan elde edebiliriz. Yine öncelikle değerlendirebileceğimiz safkan var ki önemli bir Araslı temsilcisi dört numaralı Esyener. Bu gruba göre biraz daha uygun bir grup yakaladı dört numaralı Esyener'den. Bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Tabi safkanın rakip noktasında üç numaralı Aysever yine Bekir Mert Mırık idaresinde önemli bir ufuk bir temsilcisi. Son dördüncülüğü tatminkardı. Bugün uygun bir grup yakaladı. Yine muhakkak denenmeli. Daha sonra yine Mertcan Çelik idaresi dokuz numara Yeni Pazar. Yine son dördüncülüğünde kıpırdanmıştı. Bugün uygun da bir grup var. Her an için değerlendirebilir. Ben bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Yine burada tuttuğunuz safkanlar varsa onları da değerlendirebilirsiniz. iki yüz bir günlük bir arasına rağmen Özcan Yıldırım'la iki numaralı Altaylı safkan çok önemli bir pedigri, buranın bombasını patlatabilir. Baktığım zaman çalışmaları, galopları ve sprintleri gayet güzel, bomba arayacak arkadaşlara iki numaralı Altaylı'yı burada öneririm. Yani dört numaralı Es Yener'den iyi bir koşu. Rakibin noktasında iki, üç ve dokuz numaralı safkanların ben yeterli olabileceği bir koşu olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar İzmir yorumlarım bu kadar. Dediğim gibi e, gündüz de yine tekrar Adana vardı. Ben Adana yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Yine bir sonraki hafta başı pazartesi yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese pazar için hayırlı tatiller diliyorum. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.